Merhabalar, ben Sidar Budak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Önümde sergi sarayı gibi dizdiğim çeşit çeşit şarküteri ürünleri var. Evet, bugünkü videomda sizlere gerçek şarküteri çeşitlerinin neler olduğu, nasıl olması gerektiğini hafiften tarifleriyle anlatacağım ve gerçekten şarküterinin gastronomideki önemini anlamanızı istiyorum. Çünkü benim için çok önemli bir yeri var. Aynı zamanda bir şarküteri menüsü yapacağız ve onu pişireceğiz. Hep birlikte bunları göreceğiz. Hazırsak bu bilgi, güzellik, donanım dolu ve aynı zamanda misafirlerinizi ağırladığınızda süper bir menü yapabileceğiniz şarküteri bölümüyle karşınızdayım. Şarküteri, Fransız kültürüne dayanan, çok çok orta çağlardan daha eski zamanlara kadar gelen çeşitliliğe sahip. Hatta biz Türklerin daha göçebe zamanlarında da ürünlerini, yemeklerini yanlarında taşıyabilmek için yaptığı değişik metotlarla üretilen bir gıda ürünü. E, şarküteri dendiği zaman böyle çok geniş bir yelpazeye sahip ürün gamına e, anlatabileceğimize inanıyorum. Benim önümde kendi ürettiğim, bir üretici olarak, bir şef olarak merakla e, araştırıp yaptığım çok çeşitli ürünler var. Şimdi şuradan en baştan böyle hafif hızlıca saymaya başladığımda en başta bir e, füme, antrikot fümemiz var. Yanında pastırma, kavurma, sucuk çeşitleri, sosis ve şu tarafı apayrı bir yere koyabileceğim artizan şarküteri dediğim ürünlerden e, bulunmaktadır. Şimdi ben sizlere hızlıca bir en çok tükettiğimiz işte pastırma, Türk gastronomisinde ve Türk şarküteri literatüründe olan pastırma, sucuk ve sosis, kavurma. Bu dörtlü hakkında bilgi vermek istiyorum. Ürettiğim sucuklarda en dikkat ettiğim şey bir, ısıl işlem uygulamamak, iki, fermente ürün üretmek, üç, E kodlu herhangi bir katkı malzemesi olmadan, nitrit nitrat kullanmadan bu ürünü yapmak. Peki siz bunu nasıl anlayacaksınız ve doğal gerçek sucuğun nasıl olması gerektiğini nasıl bilmeniz gerekiyor? Bunu nasıl fark ettiğinde yaratabilirsiniz? Bir de içindeki o görselin nasıl olması gerektiği hakkında hızlıca bilgiler vereceğim. Bir, sucuk baharat yoğunluğu içerisinde olan bir ürün ama şu demek değildir. Yani ıskarta, kırıntı ürünlerle yapılabilecek bir gıda malzemesi değildir. Nasıl ki hamburgeri, köfteyi yaptığımız löp etlerle kıyma haline getiriyorsak sucukta da her zaman böyle yüzde yüz dana ve gerçekten de kalitesi yüksek etle yapılmalıdır. Sucukta kullanılacak temel baharatlar, evet, kırmızı biber, bunu acı veya tatlı olarak ayırabilirsiniz. Biraz karabiber, tuz girer ama bakın nitritli tuz değil, normal tuz girer.
Çok az değişik tatlar verebilecek tarçın ve karanfil girer. Ondan sonrası tamamen damak zevkine kalmıştır. Ama temelleri bunlar olmalıdır. Ve tabii ki de sarımsak. Sarımsaksız olmaz. Ama sucuğu yaparken etinizi çok fazla ezmeden, yağınızı çok fazla çamur haline getirmeden yapmanız gerekiyor. Ve üreten alışveriş yaptığınız yerlerde de buna dikkat etmeniz gerekiyor. Fakat görsel olarak size gösterdiğimde ya bu çok yağlı veya çok yağsız diyebileceğiniz aslında doğru olması gereken bir görsel paylaşacağım. Ve şunu unutmayacağız, sucuklar hiçbir zaman yüzde yirmi yirmi beş yağın altında yapılmaz. Çünkü ona aromasını veren yağıdır. Fakat buradaki en önemli şey her zaman anlattığım gibi etin kendi üzerindeki yağlı, yağlı bölümünden çekilen kıyma ile yapılmalıdır. Şimdi yaklaşarak size sucuğun hem nasıl doldurulduğunu hem de iç yapısındaki e, mozaikleşmenin ne anlama geldiğini göstermek istiyorum. Şimdi şu sucuk dilimlerinin içerisindeki beyaz beyaz noktaların yağdır. Fakat mesela ilk bakışta aa bu çok yağlı, yani tam bilgiye sahip olmayan kişiler bu çok yağlı bir ürün diyebilir. Halbuki ezilmemiş, yani mozaikleşmenin içerisinde net bir şekilde görülebileceği sucuklar çok daha değerli, el işçiliğinin çok yüksek olduğunu gösteren bir emaredir. Nasıl ki muhteşem bir steğin içinde mermerimsi yağ dokusuna sahip o harita gibi yayılmış ince kılcal damar yağları gördüğümüzde kaliteli steak diyorsak, sucukta da şu mozaikleşmeyi görmek bize o sucuğun el işçiliği, kalite ve etle yağının birbirine böyle ezilmeden, hamur haline gelmeden yapıldığını gösteren en önemli göstergedir. İşte sucuktaki bu mozaikleşmeyi sağlamanın en önemli yolu bir, eti ve yağlı etimizi çekerken sıfır ya da iki derecede olması ve iri aynadan çekerek kıyma haline getirmemiz çok önemli. Unutmayın, çokça benden de duymuşsunuzdur. Isıl işlem fermente, işte fermente sucuk çok daha değerlidir. Buradaki çok önemli bir bilgiyi de aktarayım. Fermente olması demek herhangi bir sıcaklık veya bir fırında herhangi bir ekstra bir ısı işlem uygulamadan yapılması bir. İkincisi, yaklaşık yüzde seksen nemle yirmi derecelik bir ortamda başlayıp sucuğun kendi içerisindeki etin içerisindeki bakterilerin çalışarak baharata boğmadan onun kendi pH'ını dört buçuk beşlere kadar düşürüp içerideki bakterilerin ve faydalı mikroorganizmaların baharatlarla birleşerek soğuk pişmeyle çalışması ve eti yavaş yavaş pişirmesi sonucu oluşur. Böyle bir işlem uygulandığında ürünün ömrünü uzatan nitrit veya nitrat gerekmez ve uzun süreçler bozulmadan kalır. Sucuktan sonra en çok tükettiklerimizden biri de kavurma. Kavurma da gerçekten evlerinizde de en kolay yapabileceğiniz şey. İçinde olan malzeme et, yağ ve tuz. Başka hiçbir şey yok. Yalnız kavurma deyince o saç kavurma gelmesin aklınıza. İşte böyle hani bizim kahvaltılarda yumurtalı olarak verdiğimiz kavurmadan bahsediyorum. Eti Kaç kilo koyuyorsanız, yirmi kilo et koydunuz, yarısı kadar sıvılaştırılmış hayvansal yağ koymanız gerekiyor. Yani atıyorum yirmi kilo et koydunuz, on kilo da yağ koydunuz, otuz kilo. Her kiloya da on bir kilo tuz attığınızda, yani otuz kiloluk bir karışım yaptığınızda on bir ile çarptığınızda üç yüz otuz gram da tuz koyduğunuzda işte üç saatte kısık ateşte konfi yöntemi, yani doksan dereceyi kaynamadan tıkır tıkır yaptığınızda çok muhteşem bir kavurma elde edersiniz. Bitmedi. Geldik pastırma. Evet, bizim en geleneksel, en güzel ürünlerimizden ve tüketilirken de en iç rahatlığıyla. Niçin? İçi komple löp etten oluşuyor. Ben her zaman pastırmalarımı yaparken antrikot seçmeye çalışıyorum. Ama gerçekten pastırma yapmak, yani gerçek eski dönemlerdeki pastırmayı yapmak yaklaşık iki ayımı alıyor. Bu süreçte ne yapıyorum? Öncelikle yine burada da dikkat edin. Tuz çok önemli bir etken. Yani baharatla bazı bazı insanlar tuzu baharat mıdır değil midir gibi sorular soruyor ama bence çok güzel bir baharattır tuz. Ve buradaki bütün pişme, soğuk pişme tuzla gerçekleştiriliyor. Antrikottan veya kontrafileden yaptığınız güzel etinizi sıfır sinir haline getiriyorsunuz. Yoğun bir kalın bir tuzla, kaya tuzu veya deniz tuzuyla yaklaşık yirmi gün boyunca her tarafını kaplıyoruz. Burada tuz aktive oluyor ve içeride pişme sağlıyor. Yine soğuk pişme. Orada etin her yerine nüfuz ediyor. Aynı zamanda tuzunu bırakıyor. Bu tuzlama sürecinden sonra yaklaşık dört gün boyunca da bir küvetin içerisinde su havuzu gibi suyun içinde pastırma yapacağımız etimizi bekletiyoruz. Fazla tuzundan arındırıyoruz. İşte ondan sonraki süreç başlıyor. Yaklaşık bir ay boyunca rüzgar kurusu, hava kurusu, hava şeklinde kuruyor. Asıyorsunuz ve kuruyor, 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 kuruyor. Yaklaşık olarak yüzde kırka yakın fire verdiği zaman dışını çemenle kaplıyoruz. Çemen de toz çemen, pul biber, zeytinyağı ve biraz da toz biber, bir çamur gibi karışım yapıp etrafını kaplıyoruz ve kahvaltılarda, iftariyeliklerde yumurtayla muhteşem bir yemek oluyor. Hemen onun yanında geçiyoruz füme antrikot. Füme antrikot da füme bir tütsüleme yöntemidir. Ben her zaman antrikot kullanıyorum ki çünkü bu böyle hafif bir pişme oluyor. Hafif pişme sonucunda yendiğinde böyle o mermerimsi yağ dokusunun çok yoğun olduğu antrikotlardan yaparak onu böyle ağzımıza attığımızda bir yağ gibi akmasını sağlıyor. Fümede de gördüğünüz gibi çok yoğun mermerimsi dokuya sahip antrikotlardan yaparak bunun bu haliyle yendiğinde ne kadar lezzetli ve güzel olabileceğini tahmin ediyorsunuzdur. Şimdi genel sosisten de biraz bahsedeyim. Sosis tabii ki de market sosisleri benim için gerçekten ve sizler için de e, çok faydalı şeyler değil. Yani o e, emülsifiye ürün denen, emülsifiye ne demektir? Çok da duyarsınız.
Yani etin ve içindeki baharatların bildiğiniz hamur, yani ekmek hamuru kıvamına getirilerek basılması. Ben o ürünleri çok tüketmiyorum ve tavsiye de etmiyorum. Çünkü içerisindeki birçok kimyasal malzeme var. Ee, ama ben nasıl bir e, sosis yapıyorum, tüketiyorum ve restoranlarımda aynı zamanda online tarafında etin en iyisini satıyorum. Merkuez dediğimiz, yani aynı köfte ve hamburger yapar gibi kıyma makinesinden çekiyorum. Ondan sonra içine baharat giriyorum. Ne baharatları kullanıyorum? Rezene ben çok yakıştırıyorum. Elma kurusu, onu rendeliyorum güzelce, kuru elmayı toz haline getiriyorum. Karabiber, tuz ve e, kırmızı biber kullanıyorum. Daha sonra da e, kokoreçte yediğimiz kuzunun ince bağırsağının içine basarak onları tüketiyorum ve satıyorum. Gerçekten de gerçek eski tarihlere dayanan sosisler de bu şekildedir. Şimdi şurada üç tane ürün var. Onları en sola koydum. Ben onları artizan şarküteri grubuna koyuyorum. Ve benim için gerçekten çok değerli, yapması çok zor, çok meşakkatli ve uğraşlı. Aynı bir kimyager gibi davranmanız gereken üç ürün. Bu üç ürünü ayrı anlatmak istiyorum sizlere. Şimdi iki tane yan yana duran blok et var. Bunların bir tanesi kuzu, bir tanesi dana. Bunlara kuzu prosciutto ve dana prosciutto diyoruz. Ama bu ürünlerde bir ufak marinasyon yapıyorum. Yani kuzunun budu ve dananın en böyle güzel kaburgasının üstündeki yağlı bölümünü alıyorum. Aynı bir füme antrikot yapar gibi marinasyon ve hafif bir e, ısıl işlem uyguluyorum. Yaklaşık elli derecede böyle bir buçuk iki saat tütsüleyerek pişiriyorum. Esas olay ondan sonra başlıyor. İşte fermente. Bu ta Fransa'da temellerinin atıldığı, orta çağa dayanan onların şarküteri tarzı bu tarz ürünler. Komple özel odalarda dışında bir moltlaşma dediğimiz bir e, küfün oluştuğu ama bu faydalı bakteriler, yani e, penisilium kullanarak yapılan fermente odalarında yapılan ürünler. Şimdi bu ürünlere yakın olarak size göstereceğim. Öncelikle nasıl yaptığımı hızlıca anlatacağım. Ben benim sahip olmuş olduğum fermente odalarında <clears throat> yirmi derece ısıda yüzde seksen beş nemle başlayıp bir buçuk ayın sonunda yüzde altmış nemlerle bitirdiğim ve koyduğum ürünün yüzde kırk fire verdiğinde benim için hazır anlamına geldiği, gitgide kuruduğu, kururken aromasının patlama olduğu, içindeki pH oranlarının ortamın nemiyle beraber düşmesi, düştükçe gerçek etin lezzetinin içinde bulunan, hatta şöyle şeyler yaşıyorum, yediğinde misafirlerim veya restoranındaki Beefs'teki müşterilerim veya etin en iyisini alışveriş yapan insanlar, ya şefim bunun içinde ne baharatlar var? Bakın diyorum, bunlarda hiçbir baharat yok. En fazla İtalyan, İtalyan sucuğunda tuz, rezene var. Ama işte o pH'ın düşmesi, içerideki mikroorganizma, bakteri ve enzimlerin çalışarak fermente yapması eti, etin gerçek içinde bizim damağımızda alamadığımız bir, Bir sürü tadım patlamasını sağlıyor. İşte bu ürünler de çok özel ürünler. Hemen yakından birkaç detayını size paylaşmak istiyorum. Şu dana prosciutto'dan şöyle bir ince dilim kaldırıyorum. Ben buradan arkadan e, kameraman ve benim bütün çekimlerimi yapan Furkan'ı rahatça görebiliyorum. Zar gibi. Umut ediyorum ki siz de arkasından görebiliyorsunuzdur. Bu dana prosciutto. Şu da aynı şekilde kuzu prosciutto. Şimdi bu iki ürün biraz daha yaklaştığımızda, blok haline baktığımızda bakın içi nasıl sanki dünkü et gibi, fakat dış kısmında böyle ben buradan baktığımda kristal kristal parlamalar, dışındaki kurumalığın ve fermente olayının yansımalarını gösteriyor. Dışı sanki böyle yirmi yıllık bir et gibi, beton gibi, fakat içi ve o parlaklığı, o cam gibi özelliğini korumuş. İşte bu bir e, kullandığınız et. Tabii ki de ben hayvanlarımı çok yağlı bir şekilde besliyorum. Özellikle kullandığımız pamuk çekirdeği bu etteki parlaklığı ve dokuyu yansıtıyor. Ve dışında gördüğünüz kristalleşmeler de buradaki uygulanan fermentasyon yönteminin, işte artizan şarküterinin ne kadar başarılı olduğunu gösteren çok özel iki ürün. Evet, artizan şarküteri tarafında benim en yeni ürünüm, en böyle merakla üzerine çalıştığım ürün de İtalyan salamı. Yani Fenoli salami diye geçiyor. İtalyan sucuğu aslında. Burada çok güzel detaylar göstermek istiyorum. Ürünün dışında böyle mold denen çok güzel bir pamuklu bir bölüm oluştu. İşte bu dışında kullandığımız penisilinin hem ürünü fermente olurken ne kadar güzel laktik, laktik asit fermentasyonunu içeride oluşturduğunu, pH'ını ne kadar iyi düşürdüğünü, dışında da hem koruyucu o penisilin sıvı olarak sürdüğüm penisilinin ne kadar faydalı olduğunu göstermek istiyorum size. Parmağımın altında gördüğünüz uzunlamasına beyaz sanki lokum gibi duran şeyi şöyle bakın nasıl bir toz çıkıyor, görüyor musunuz? İşte bu fermentasyon sırasında dışarıda oluşan mold dediğimiz faydalı penisilinin oluşturmuş olduğu bir katman. Bu artizan şarküteride fermentasyonda oluşmasını istediğimiz, aradığımız en önemli özelliklerden bir tanesi. Şimdi bunun içini keseceğim. Zaten bu dışındaki, yandaki ürün de onun dışını aldığımız ürün. Şöyle şuradan şöyle kesiyorum. Bakın şimdi hop. Dışını ve içinin parlaklığını, o etteki dokuyu çok net bir şekilde görebiliyorsunuz umarım. İçindeki göz göz doku, bakın renk farkını görüyor musunuz? Dıştan içe doğru biraz daha siyahlık, içe doğru en pembelik. İşte bu renk düşmesi pH'ı düşürebildiğimiz, etin pH'ının ne kadar aşağıya indirirsek lezzet patlamasının o kadar yoğun olduğu dört dört buçuklara kadar indirdiğimizi gösteren bir gösterge. Şimdi bakın dışındaki kılıfı açacağım ve içindeki etin Bu et ilk günden itibaren yirmi derece sıcaklıkta durdu. Normalde yirmi derecede bir ürünü bıraksanız bozulur hemen ertesi güne ama yaklaşık iki aya alan bir süredir bu ürün duruyor. Bak ne kadar parlak. İşte bu tamamen fermentasyon yönteminin ne kadar doğru ve güzel yapıldığını gösteriyor. Evet, İtalyan salamı yani fenoli salami, İtalyan sucuğunu da anlattıktan sonra şimdi şarküteri sadece kahvaltı, benim için sadece kahvaltıda veya soğuk olarak yenilen bir ürünün dışında bunu size göstermek için şarküteriden çok güzel bir menü hazırladım. Şimdi pişirme mutfağıma geçip orada güzel bir şarküteri menüsüyle rengarenk size güzel bir görsel şölen de sağlamak istiyorum.